Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte amiral gemilerinin ekran performansına göz atacağız. Üçünde de aynı filmi oynattım arkadaşlar. Üçünde de MX Player yüklü. Üçünde senkron haline getirmeye çalıştım. Ufak tefek sorunlar var ama az çok aynı frame'de ilerliyorlar gibi. Buradan bir göz atalım istiyorum. Şöyle ekran parlaklıklarını da en sona alalım. Şöyle. Otomatik ekran parlaklığını kapattım arkadaşlar arka tarafta. Çubuğu da en sona getirdim. %100'e yani. Şimdi buradan parlaklıklara göz atalım. Hem renklerine bakın istiyorum. HTC 10, LG G5 ve Samsung S7. Yerlerini değiştiririm arkadaşlar. O sorun değil. Şöyle açılarına bakalım. Ekstra bir ışık kullanmadım arkadaşlar. Floresan ışığı aynı ev ortamını yaratmaya çalıştım. Şöyle. Hatta şimdi G5'in yerini değiştirelim. Şöyle. Sanırım bu açı fena değil. Renk ruhsar açısından güzel gibi duruyor üçü de. Siz hangisinin daha size yakın olduğuna kendiniz karar verirsiniz. Testte iPhone yok. Çünkü o İlkay abinin kendi telefonu malum. Elinden her zaman telefonunu alamıyorum. Kendisi gitti. Ben ofiste kendim çekiyorum bunu. Onun biraz işleri vardı. O olsa onu da eklerdim. Ama ileride onu da eklerim. O çok sorun değil. Şimdilik biz bu 3 amiral gemisini görelim. Sonuçta bunlar daha yeni telefonlar. Şu anda almak isteyenler bunları inceliyorlar. Kişisel görüşüm, ben S7'yi beğendim diyebilirim. Tabi herkes kendi tercihini söyler. Tekrar ekran parlaklıklarına şöyle bakalım. Şöyle yer değiştirelim tekrar. Hiç fena değil. Biraz da ısınmalarına göz atalım. Şöyle gezdirip hızlıca. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu videoda insanlar girip merak ettikleri şeye hemen hızlıca ulaşıp bilgilenmelerini istiyorum. Zaten çok fazla da söylenecek bir şey yok. Ben siz görün, kendiniz karar verin istiyorum bunu. Sonuçta benim kendi görüşüm farklı olur, sizinki farklı olur. Herkesin zevkleri farklı bildiğiniz gibi. Şöyle. Aralarında da en çok ısınan HTC 10 oldu. Bu testleri ben PC Mark'ta falan da yaptım. Hepsini karşılaştırırsınız arkadaşlar. Sonuçta ucuz telefonlar değil bunlar. Alacak arkadaşlar da hata yapsın istemiyorum açıkçası. Sonuçta 3-5 kuruş da olsa kar kârdır. Şöyle arkalarını çevirelim. Isınmasına bakacağım arkadaşlar. O yüzden arkayı çevirdim. Şöyle. Söyledim mi bilmiyorum ama Lumia 950 XL ile çekiyorum videoyu. Kamerası hiç fena değil telefonun.
Ortam da fazla aydınlık değil. Şöyle bakalım. Şöyle. HTC'ye geçelim. 3 aşağı 5 yukarı size fikir veriyordur umarım. Artık bundan daha net bir tanıtım yapamam sanırım arkadaşlar. Hiç yorum katmadan size ne var ne yoksa aktarıyorum. Siz de kendi fikirlerinizi videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.